Açı çiziyoruz bir. Yandaki açıyı isimlendirip sembol ile gösterelim. Hemen isimlendirelim arkadaşım. Bak ben ne yapacağım? Benim adım Fatih biliyorsun. F, T, H. Sen de kendi adını yapabilirsin. Neden olmasın? Peki ben isimlendirdim. Kural neydi? Büyük harflerle isimlendirmem gerekiyordu. İsimlendirdim. Peki ben bu açıyı nasıl sembolüyle gösterebilirim? F, T, H şuraya da işte böyle yapmam lazım. Ya da bir şey daha var arkadaşlar. İşte T açısı da diyebilirim. Peki HTF diyebilir miyim? Derim, neden diyemeyeyim ki? İşte dedim bak. Çok da güzel dedim. Haydi sıra sende. Bakalım sıra sendeki nasılmış? Herkes kendi ismini yapabilir. Aynısıymış arkadaşım. Seninki o geniş açıymış. Dikkat et, benimki dar açıymış. Aradaki tek fark bu. Hadi sıra sende de buluşalım.